Ben vereceğim. El Ele Güvenli Geleceği projesi kapsamında Düziçi Korkut Ata Üniversitesi kampüsünde öğrencilere bilgilendirmek yapmak üzere buraya geldik. Bilgilendirdik öğrencilerimizi. Teröre destek veren kurumlarla ilgili, teröre eleman teminindeki dikkat etmesi gereken noktalarla ilgili öğrencilerimize bilgilendirmelerde bulunduk. Broşürlerimizi dağıttık. Gerekli bilgilendirmeleri yaptık. Devam edeceğiz bu çalışmalara. Her zaman öğrencilerimizin yanında olduğumuzu hissettirmek amacıyla buradayız. Burada olmaya devam edeceğiz.
Bize bugün iki broşür, not defteri ve kalem, bir de şapka hediye ettiler. Yani güzel bir şey ve insanlar hani böyle yapmaları ve üniversitelere böyle gelip işte siz emniyettesiniz, emin ellerdesiniz demeleri bize çok güzel oldu. Kendimizi güvende hissettiğimiz için her zaman teşekkür ediyoruz emniyet amirlerimize, müdürlerimize, çalışanlarına. Çok güzel bir uygulama. Çok teşekkür ediyoruz hediyeler için.
Gitmesin. Okuduktan sonra atın inşallah. Tamam mı?
Ya sen insandan sonra ben gene de sana şöyle yapayım. Yine çakmak.
İlçe Emniyet Müdürlüğü Terör Büro Amirliği olarak Osmaniye Terörle Şube Müdürlüğü ile birlikte Düziçi'nde bulunan Korkut Ata Üniversitesi Meslek Yüksekokulu'nun kampüsündeyiz şu anda. Buradaki ilden gelen, terörden gelen arkadaşlarımızla birlikte buradaki öğrencileri bilgilendirdik. Bilgilendirmeye çalışıyoruz. Biz Düziçi İlçe Emniyet Müdürlüğü olarak öğrencilerimizin yanında olduğumuzu, herhangi bir olumsuzluğa karşı güvende olduklarını kendilerine hissettirmek için burada olduğumuzu söyledik. Ayrıca terör örgütlerinin eleman kazandırma faaliyetleriyle ilgili öğrencilerimizi bilgilendirerek bu tarz faaliyetler içerisine girdiklerinde öğrencilerimizin alacakları tedbirleri, bizlere ulaşabilecekleri yönleri, yöntemleri anlattık. Arkadaşlarımız bu konuyla ilgili broşürlerini dağıttılar, bilgilendirmelerini yaptılar. Öğrencilerimiz de sağ olsunlar ilgi alaka gösterdiler. Bizlerin yanımızda olduğumuzu bizlere hissettirdiler. Bundan mutluluk duyduklarını da öğrencilerimizden gördük. Bu şekilde çalışmalarımız sürekli devam edecek. Bugün için bir stand açıldı, bu bilgilendirmeler yapıldı ancak biz sürekli öğrencilerin yanında, üniversitede olsun, ilkokul, ortaokul, lise seviyesinde tamamen Biz güvenlik güçleri olarak öğrencilerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Öğrencilerimizi korumaya, kollamaya, elimizde gelen desteği vermeye biz burada sürekli yanlarında olarak bunu göstereceğiz. Bu şekilde faaliyetlerimiz de devam edecektir.
Onlardan bilgilenirler abi. Aslında onlardan alırsan.